Selam. Bugün sizlere Hilal bana omlet oyunu indir demişti. Ben de omleti indirdim ve burada birisini takip etmek istiyorum. Hilal'in zaten ben hesabını biliyorum. Hilal'in hesabı şu. Nerede hesaplar diyor. Bu Hilal'in hesabı. Ben ve ben şöyle bir giriyorum. Benden bir şifre istiyor. Bu ne şifresi? Ben çok e, merak ediyorum. Ama mesela bak Büşra işte evet işte Hilal'inki gibi yazdım. Olmuyor, bir dakika. Büşra Büşra Bu hesap kimsede yok ve galiba vardır. Ve burada omlet diyor. Hemen hemen şöyle Büşra Büşra Evet, bunu yazıyorum ve buraya mesela telefon numaramı veya başka bir şey diyorum. Ben mesela şu an, bir dakika bakmayın. Ben bunu buraya yapıyorum, tamam mı? Ben telefon numaramı gerçekten girdim. Ee, Hilal'cim bunu bana açıklar mısın? Bu ne şifresi istiyor da böyle oluyor? Ee, bana lütfen söyle canım. Ben de seninle konuşmak istiyorum. Omlet oyunundan konuşmak istiyorum mesela. Bay bay.